Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Maalesef kötü bir deprem haberiyle karşı karşıyayız. Afat ve Kandili Resans tarafından yapılan açıklamalara göre Yalova'nın Çınarcık ilçesinde deprem meydana geldiği ifade edildi. Deprem şiddet olaraktan 4 açıklanırken depremin ise yerin 7 kilometre derinliğinde gerçekleştiği dile getirildi. Afat ve Kandili Resans tarafından yapılan açıklamalarda. Yalova, Çınarcık, Kuruköy'e 3,5 kilometre. Çalıca'ya 5 kilometre, Çınarcık merkeze 5,5 kilometre, Termal Akköy'e 6,5 kilometre, Çınarcık Ortobur'una 7 kilometre mesafe uzaklıkta gerçekleştiği açıklandı. Afat ve Kandili Resansı tarafından yapılan açıklamalarda. Buradan Yalova'ya, Çınarcıya, siteden bütün ilçe ve köylerine geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Yorumlarsın. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle lütfen sosyal mesafe, temizlik ve maske kurallarına, depremlerle alakalı alabileceğimiz önlemlere özen gösterelim. Şimdilik hoşçakalın.